Düşlerim yandı, kaldım tek başıma, geceye daldım. Sesin var rüyamda, kalbim var yolumda, içim paramparça. Sensiz bu şehirde anlamsız bana. Yıllar geçti, hala sende kaldım. Gülüşün aklımda, sanki dün yaşandı. Her sokak başı sen, her adımda sancı. Gözlerimde biriken her damla bir anı. Söyle, nerede yanlış yaptık biz? Kalbim açık defter, sen sustun hep sessiz. Gözlerin dertliydi, içimde bir sis. Sen giderken ben kaldım, dibe çekti deniz. Düşlerim yandı, kaldım tek başıma, geceye daldım. Sesim var rüyamda, kalbim var yolumda, içim paramparça. Sensiz bu şehirde anlamsız bana. Zaman geçer ama izler silinmez. Adını duysam bile içim hala titrer. Fotoğraflar eski, hatıralar diri. Kapanmaz bu yara, ne gece ne biri. Her şarkı sen, her satır bir ağıt. Unutmak kolay sanan kalbi tanımamış. Ben seni değil, kendimi arıyorum aslında. Yaralı bir adam var aynalarda bakınca. Bir gün dönersen belki geç olur, belki de biz yarım kalan bir yolculuk. Ama bil ki hala içimde yerin. Sen unutsan da ben unutmam seni.